Hepinize merhaba arkadaşlar. Emine Annenin mutfağına hoş geldiniz. Annem de yanımda. Bugün benim mutfağıma konuksunuz. Annem de size bir selam versin.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizi soracak olursanız da biz de hamdolsun iyiyiz. Bugün de yine mutfaktayız arkadaşlar. Hoş geldiniz diyeyim mutfağımıza. Yani Hatay'da olup da yapmamak olmaz. Hataylı olup da yapmamak da yine olmaz. Bugün külçe yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Hep birlikte inşallah. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Biz malzemelerimizi önceden hazırladık arkadaşlar. Biliyorsunuz tarihi bir lezzet bu. Çok eskilere dayanan yani simit türünden biri. Bugün de ne yapalım dedik. Hem biz özledik, yiyemiyorduk uzun zamandır. Hem de videosunu size çekelim dedik.
Şöyle ben bir tane mayayı ısladım. Yani aşağıda ısladım da taşınca artık leğenin içine aldım.
Evet.
Bir tatlı kaşığı da şeker ekledim. Bir tane maya,
Bir paket mayayla biraz suyu, bir kaşık da şekeri fermentasyon ettik arkadaşlar.
kaşık da içinde kalmış. Öyle taşmış ki fark edemedim.
Göremedik biz. Sonradan leğenin içine aldık. En azından taşınca leğene dökülsün diye.
Evet.
Maya yani bu şekilde şekerle beraber çalışıyor arkadaşlar. İşleve geliyor. Öyle söyleyeyim. Nasıl ifade edeyim bilmiyorum. Siz de hamur işlerinizde bu şekilde kullanırsanız hamurunuz daha iyi mayalanır değil mi?
Yani evet. Şöyle süt kaynattım.
Evet.
Soğuttuk ama. Yani ılık. Şöyle bir ölçelim bakayım ne kadar varmış. Şöyle bir bardak. Ama büyük bardak.
Evet. Bir su bardağı tombul olanından sütümüz var.
Sütümüz. Şöyle biraz daha ben alayım su. Şöyle yarım bardak da suyu alayım.
Aynı ölçüde de yarısı, hatta biraz daha az su ekledik.
Gerekirse sonra ekleriz ama çok olursa da şey yok. Burada da 7 bardak un eledim.
Un var.
Ama bardaklarımız da şöyle biraz, evet biraz büyük.
Aynı ölçüde.
Şöyle biraz tuz alacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı. Bir bardak süt.
Yarım bardak su.
Su, bir tane maya, çay bardağında şey yaptım kendimi.
Fermente ettik.
Bir kaşık da tuz, bir kaşık da şeker.
Tuz. Şeker.
Aynı tatlı kaşığından.
Bir poğaça hamuru gibi.
Evet, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
6 su bardağı da unumuz var. Biz unu iyice eledik.
7.
7 mi? 7 su bardağı.
7 bardak. 7 bardak suyumuz var.
Evet.
Ben şey alayım sana. Bardak alayım oradan, temiz bir bardak.
Galiba
Çünkü şey olucu, biraz cıvık olucu hamurumuz.
evet. Vereyim mi sana?
Şöyle bunu doldurayım ben. En azından ne kadar gittiğini.
Görelim.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Bu baharatlı bir şey olacak. Poğaça diyeyim, simit diyeyim. Her ikisi için geçerli ama Hatay'da simit çeşitli. Rezene. Siz rezene olarak biliyorsunuz ama biz buna ne diyoruz?
Nerede hamur? Nerede hamur?
Küzbere mi? Şumra.
Hamur.
Yok küzleri.
İyice annem yoğuruyor arkadaşlar. Biz şumra ve çörek otu aynı zamanda küncüyle yapılan bir tarihi simit çeşidi. Çok lezzetli. Biz özellikle Ramazanlarda yapardık. İftara, sahura çok iyi gidiyor. Uzun zamandır da yapmayınca annem de bugün yanıma geldi. Ne yapalım? Hem kendimize yapıp yeriz hem de size video olarak çekeriz diye. Bugün bunu yapmaya karar verdik.
Hamur mu?
Evet, hamur. Masal da yanımıza geliyor.
Yeter biraz.
Ara ara anneannesini kontrol ediyor.
Ya.
Hamur mu?
Tamam.
Evet.
Bağırma Zeynep. Biraz öteye git saçlarından.
Güzel değil mi? Masal çok seviyor hamur işlerini. Yemeği değil de daha çok yapmayı. Masalla Kuzey de sandalye getirdi arkadaşlar. Orada Kuzey'in elini görebilirsiniz.
Ben de seviyorum.
Evet. Hamur bekliyorlar. Onlar da açacaklarmış ama anneannesi iyice yoğursun şimdi.
Anne bana bak.
Evet, orasına biraz yağ koyacağım.
Evet bana.
Şu an sadece hamurumuzu yoğuruyoruz. Annem döndere döndere elini biraz da suya bastırıyor.
Yani cıvık olsun bir hamur.
Evet. Bunu dinlendireceğiz değil mi yoğurduktan sonra?
Evet. Maya var ya.
Evet. İyice yoğurduk arkadaşlar. 20 dakikadır neredeyse. Annem elini suya batıra batıra yoğurdu. Çocuklar da zaten annemi izliyor şu an. Biri sağında, biri solunda.
Neredeyse kendiler yoğurucu.
Evet, anneme diyecekler sen otur anneanne biz yaparız.
Yani öyle bir bekliyorlar ki.
Evet. Bizim Hatay'da bu uzun çarşımız vardı. Orada taş fırınlar var. Bu simit orada her gün taze taze yapılıp satılıyordu. Tabii artık evlerde de yapılıyor arkadaşlar.
Şu an gidip oradan alamayacağımız için şu an kendimiz evde
Efendim?
yapmaya çalışacağız.
Tamam. Yani eskiden de şey yapardık Seher.
Evlerde.
Evlerde yapardık. Yani bu evlerde yapardık, şey yapardık. Taş fırına gönderirdik.
Evet, şimdi mümkün değil. Burada bilmedikleri için pişirmezler. Hamur mu? Biraz daha yoğursun anneanne, tam kıvamı olsun. Masal da yapacakmış.
Ya da aniden öyle şey canın istedi, hemen fırına giderdik. Ekmek alırdık, yumak alırdık böyle şey. Hamur alırdık. 2 tane, 3 tane. Hemen yapardık. Yine fırına gönderirdik çocuklarda.
Evet. Her şehrin yöresi, işte fırıncısı her şeyi bildiği için kolay geliyor.
Ama bizim Hatay'ın fırıncılar yapmaz yine. Yani patlıcan közlüyorlar, eti kasap basıp pişiriyorlar, kağıt kebabını, yani kümbeyi, her şeyi, böreği,
Evet. Bizim orada arkadaşlar içli köfteyi bile taş fırına götürüp orada pişiren var.
şeyi mesela orgu, biberli ekmek, ıspanaklı ekmek hele var ya Allah'ım.
Evet. O lezzetlerin hepsi orada kaldı arkadaşlar. Şimdi buradaki fırıncı sadece ekmek pişiriyor. Son aşamasına geldik arkadaşlar.
Yani hem güzel yoğuralım şöyle sakız gibi.
Evet.
Ablam derdi sakız gibi yoğurun hamuru. Hem de şey biraz da cıvık olsun. Çünkü elden açılacak ya. Cıvık olsun.
Açılımı kolay olsun diye. İçinde de pütürü olmasın diye. Tabii size belki video uzun gelebilir ama biz her aşamasını çektiğimiz için ondan kaynaklı. Şu an hazır sanırsam dinlenmesini bekleyecek.
Evet. Mayalanmasını.
Arkadaşlar biz hamurumuzu 20 dakikadır mayalandırdık. Hatta annem yumak yapmaya da başladı. Bu arada videoyu çekemedim ben o kısımları. Buradan başlayalım dedik. Masal da oradan açmaya başladı. Anneannesi küçük bir tane hamur verdi. Durmuyorlardı. Orada açıyor. Annem de yumaklıyor. Bu ne anne? Tabakta elini batırdığın şey.
Bunu sana yağı erittim.
Evet, tereyağı.
Elime Zeynep.
İçine de bir çay bardağı sıvı yağ ekledik.
Evet.
İkisini karıştırdık. Şimdi annem hem onunla açacak hem de yumak tutacak.
Sen de dur.
Zeynep kirlemesin.
Sen fazla batırma elini kızım.
Şöyle yumak tutalım ki şey yapsın, biraz dinlensin.
Evet.
Açılımı kolay olsun.
Evet.
Burada da çörek otumuz var, susamımız var. Bu da şumra dediğimiz baharat. Rezenenin çekilmiş hali. Bunu da içine ekleyeceğiz tabağa, karıştırıp saracağız.
Evet.
O aşamalarda inşallah çocuklar uslu durursa çekip atacağız size arkadaşlar. Çünkü bugün biraz huysuzlar. Onlarla ilgilenmekten annemin videosunu çekemedim. O yüzden kusura bakmayın. Masal da şuradan gösterelim. Saçlarını falan topladık.
Mutfağa geçtim.
Ellerini yıkadık. Mutfağa geçti. Anneannesi hamur verdi. O da açıyor.
Tamam, elleme Zeynep, yeter yağın senin.
Bütün beze yapacaksın değil mi hamuru?
Evet.
Evet.
Masal da onayladı bizi. Evet dedi. Kuzey de burada yanımda.
Şöyle beyaz küncümüz var. 2 yemek kaşığı. Siyah küncü, çörek otu 1 tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı da
Şumra.
şumra. Yarım tatlı kaşığı da kümbe baharatı. Şöyle ben şey yapacağım. Hepsini bir karıştıracağım. Ben biraz daha beyaz çörek otu koyacağım.
Az geldi bu arkadaşlar. Biraz daha ekleyeceğiz.
Şöyle bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim.
Baharatlı bir simit olacak. Burada zaten yumaklarımızı yapmıştık. Dinlendiriyoruz. Yağımız var. Bir tane de denedik açılıyor mu diye, tam dinlenmiş mi diye. Gayet de iyi açılıyor. Ben yağlı kağıtlarımızı da açtım tepsimize.
4 yemek kaşığı şey oldu. Beyaz küncü.
Evet, susam 4 yemek kaşığı. Diğerlerinin ölçüsü aynı zaten.
Evet. Şöyle. Yeterli. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Elimizi yağ batırıyor şöyle. Şöyle iyi batırıyor elimizi yağa. Şöyle açabildiğimiz kadar da açıyor.
Burada da zaten şey karışık olan şöyle içine.
Baharatımız, susamımız, çörek otu.
Şöyle. Şöyle biraz da şey yapalım.
Uzattıkça uzatıyoruz. Şimdi dolamaya başladık. Yaptıklarımızı da tepsiye alıyoruz.
Yine şöyle elimizi yağa batıralım.
Anne, ne verdin anne bana?
Tamam.
Anne.
İyice açtık.
Anne daha.
Geleceğim. Masal da beni çağırıyor. İyice açıyoruz. Baharatı ekleyip tekrar saracağız.
Yani şöyle de saran var.
Ama o zaman içinde kalacak.
İçinde kalıyor zaten. Şöyle mesela sündürdük.
Anne daha.
Geliyorum. Yani gül böreği gibi düşünün. Ama diğeri daha güzel. Hem susamı görünüyor, çörek otu görünüyor. Tekrar açmaya devam edeceğiz. O tepsiyi komple dolduracağız. Biz açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tepsiyi doldurdu annem. Şimdi ikinci tepsideyiz. Elini yağlıyor parmak uçlarıyla. Maşallah hamur da iyi dinlendi.
Şöyle şu baharatlardan da susamlardan da şöyle ekleyelim.
Bu karıştırdığımız baharat şeyi içine ekliyoruz.
Şöyle.
Parmak uçlarıyla.
Şöyle biraz da şöyle sündürelim.
Hep eliyle şekil verdi arkadaşlar. Şimdi
Şimdi şöyle dolayalım. En sondakini de şöyle altına.
bilmeyenler için farklı gelebilir tadı baharatından dolayı. Çünkü kokulu bir baharat. Ama bilenler için de gayet lezzetli.
Yani bilmeyenler yapsın, denesin.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Çok tarihi bir kökene sahip lezzet. O yüzden de herkesin denemesini tavsiye ederiz.
Hamuru annemin yöntemiyle yoğurursanız bakın arkadaşlar hiç oklava, merdane kullanmadan, yani zorlasa <laughs> tepsi büyüklüğünde olacak ama zorlamasa daha iyi olur. Ölçü bu kadar yeterli.
Açılır açılır.
Ne kadar ince açarsak o kadar.
Evet, biraz yağı bol olsun şöyle.
Evet.
Sonra şu baharatlardan da şöyle biraz serpelim içine.
Bu arada arkadaşlar eğer margarin kullanmak istemeyen varsa tereyağı, onun yerine tereyağı olur mu? Hakiki tereyağı.
Tereyağından ayçiçek yağını bir karıştırırlar olur. Tereyağından zeytinyağını karıştırırlar olur. Hakiki zeytinyağı.
Evet, yani istediğiniz türlü yapabilirsiniz. Ama biz tereyağı kullandık, paket yağ.
Evet.
İçine de bir çay bardağı da şey ekledik, sıvı yağ ekledik.
Yani 2 çay bardağı oldu, bir su bardağı oldu. Çünkü bayağı ekledik, sonradan da ekledik.
Vallahi arkadaşlar ben ara ara çocukları kontrol etmeye gittiğim için <laughs> annem o arada kendi başının çaresine bakıyor.
Ne yapayım Seher?
Biraz zor oluyor arkadaşlar bu zamanda, hem hava sıcak hem çocuklar durmuyor. Şimdi videosunu çekmezsek bile yine yapmamız gerekiyor. Ne yiyeceğiz? Hani hem yememiz gerekiyor hem yerken video çekelim diyoruz.
Hem bilmeyenler öğrensin.
Yani birçok amaçla oluyor ama kesinlikle çocukları ihmal etmiyoruz. Annem burada kendi tepsiyi doldururken ben o arada gidip bakıp geliyorum. Ne ihtiyaçları varsa veriyorum. Tabii zaten videomuz 20-28 dakika sürüyor. Hani o kadar da uzun sürmüyor. Uzun yerler olunca da çocuklar uykuya daldıktan sonra yapmaya çalışıyoruz. Çünkü uzun zaman sürede onların başından da ayrılamıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Bu şekilde bütün tepsimizi dolduracağız. Şurada da 5-6 tane yumağımız var. Sanırsam 3 tepsi çıkacak. Belki de fazla olabilir, bilmiyorum. Bunu pişirip pişirdikten sonra hafif sıcaklığı gittikten sonra buzluğa da atabilirsiniz arkadaşlar.
Piştikten sonra dolaba hani poşetleyip ekleyebilirler.
Evet. Buzluğa, evet.
İsteyince iş yapabilirler, çıkarabilirler.
Mikrodalgada ısıtın arkadaşlar. İlk günkü gibi pamuk pamuk oluyor. Ama şimdi mesela fırından çıkınca da çıtır çıtır oluyor. <laughs> Yani her türlü gidiyor. Diğer tepsiyi de biz doldurduk arkadaşlar. Bir boşluğu var. Ona da bir tane daha annem ekleyecek. Diğerinde küçük bir artık borcama falan ekleriz. Ortalama işte 3 tepsiye yakın çıkıyor.
7 bardak un.
Sudan. Evet, 7 bardak su bardağını.
Seher bayağı yoruldun ha.
Yoruldum.
Çocuklara koşmaktan.
Evet.
Maşallah. Ama bu hamuru da size göstermek istedim. Bu lezzetten mahrum kalmayın arkadaşlar. Belki bugün ne pişirsem diye düşünen olursa hemen tarif olsun. Mutfağına geçsin, yapsın. Eğer misafirliğe gidecekse, eli boş gitmek istemiyorsa değişik bir tarif de bu. Günlerde de yapabilirsiniz. Aynı yöntemle tekrar tekrar yapıyoruz.
Ama pişmemiş fırın şeye koymasınlar, dolaba.
Buzluğa atmayın yani.
Evet, pişmemiş koymasınlar, olmuyor.
Biz bir tarif gördük arkadaşlar. Yine bizim gibi YouTube tarif veren sayfada. Çiğden poğaça attı. Yani böyle hazırladı, tepsiye koydu, pişirmeden buzluğa attı.
Şu çevirmesini de şöyle yapsınlar.
Evet.
Döndere döndere döndere. En sondakini de şöyle alttan alsınlar.
Biz o tarifi uyguladık ve pişmeden buzluğa attık. Bir günde lazım oldu. Misafir de gelecekti. Çıkardık, fırına attık. Kesinlikle alakası bile olmadı. Taş gibi oldu. Hamur pişmedi.
Pişmedi.
Sert oldu bir de. Uzun sürede fırında kalınca da taş gibi oldu.
Pişmedi.
O yüzden pişip de koymak her zaman için daha iyi olur. O tepsiyi de doldurduk. Ben küçük bir tanesine yine yağ kağıt açmıştım.
Şöyle.
Onu da ekliyoruz.
Yine ben bir tane yine göstereyim şöyle. Tepsiyi altını iyice yağlayalım şöyle.
Yapışmasın hamurumuz.
Evet, bak hamurumuz maşallah, subhanallah.
Evet, iyice yoğurduk ama arkadaşlar şimdi siz videoyu da izleyince göreceksiniz. Yani neredeyse 20 dakikaya yakın yoğurduk. Çocuklar da başında bekledi. Hatta <laughs> yoğursun da biz de alalım diye.
Çok
Biraz da dinlendi.
basmıyor zaten. Şöyle elimden çok bastırmıyor.
Parmak uçlarıyla açacaksınız arkadaşlar.
Hafif hafif. Zaten o kadar yağlanmış ki.
Evet. Yani bu çıtır çıtır bir börek oluyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yırtılsa da hiç önemli değil. Çünkü içinden dökülecek hiçbir şey yok. Hatta biz oraları katlayıp doluyoruz.
Şöyle.
Çok eskiye dayanan bir lezzet dediğim gibi. Ve bizim orada da hani herkes bilir, dışarıda da pişirilir taş fırınlarda. Evde de bayanlar, hanımlar yapıyor.
Şöyle dolandıralım şöyle.
Yağımız da yetti, yetecek gibi. İç harcımız da hemen hemen bitmek üzere ama hamurumuz da sanırsam annem yettirmeye çalışacak.
Yeter yeter, Allah'ın izniyle yeter inşallah.
Evet.
Arkadaşlar yapın, deneyin. Pişirin, yiyin. Güzel olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Evet. Beğenenler veyahut da daha önce tadına bakmış olanlar da eğer yorum kısmında bize yazarsa, belirtirse ne kadar lezzetli olduğunu seviniriz.
Evet.
Muhtemelen yapan vardır.
Şöyle.
İki uçtan götürüp getiriyoruz. Ortada buluşuyorlar.
Şöyle biraz da bastırıyor. Şu sonra döndüre döndüre.
Son hamurlarımızı da yapacağız. Hatta ben olmuşları da size göstereyim. Bu bir tanesi. Mayalansın diye kenarda beklettik. Bu diğeri. Hatta ben üstlerine çörek otu da koydum. Şunları annem sonradan eklediği için onlara koymadım. Onlara da ekleyeyim hatta. Arkadaşlar vallahi ben de boş durmuyorum. Yani sadece annemi çekmiyorum aynı zamanda. Götür götür çocuklar.
Çocuklar yeter ya.
Evet.
Maşallah.
Annem biraz yaştan dolayı.
Sabırsızlandım bu çocuklara.
Evet. Ama eski hali olsaydı mesela tahammül ederdi.
Evet yani şimdi sabrımız kalmadı sen yani sabrımız kalmadı.
Yaş, evet.
Çocukları büyüttük, evlendirdik. Şimdi torunlar tamam seviyor seviyor da ama fazlası da yoruyor bizi.
Ses çok fazla var arkadaşlar. Bir de siz rahatsız olmayın diye biz biraz daha dikkat ediyoruz. Bay bay kızım. Güle güle.
Şöyle bak.
Alıyoruz. Aa, kolundan görülmedi ama anne. Hı.
Şöyle. Umarım çıkmıştır güzel sana.
Evet. Çıkmadıysa bir iki tane daha var. Biz videoyu bazen kısa tutuyoruz arkadaşlar. Bazen uzun tutuyoruz ama uzun tutunca da eleştiri alıyoruz. Videonuz çok uzun. Kaydıra kaydıra izliyoruz diyenler oldu ama biz her aşamayı çekmek istiyoruz sizlere. Hem de çekerken de sohbet etmek istiyoruz.
Yani şimdi bütün yumakları nasıl açılıyor, nasıl yapılıyor ben her şeyi hani göstermek istiyorum. Yapmak isteyen, denemek isteyen hani birebir yapsın. Zorluk çekmesin.
Ya bu böyle değildi kısmına şey yapmak istemiyoruz.
Yani Emine anne bize her şeyi gösterdi.
Şöyle bir tane de kaldı.
Onu da diğerine vereceğiz. O dolamayı ben burada göstereyim. Bu arada terlikleri çıkardım arkadaşlar. Ayaklarım ağrıdı.
Şöyle biraz bastıralım.
Bu da koptu. Birleştireceğiz mecburen. Onu da ucundan birleştiririz.
Şöyle.
Evet, zaten alta da gelecek. Bu tepsimiz de burada. İki tane de şuraya sığdırdıktan sonra hemen fırına atmayacağız. Biraz dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra pişirmeye başlayacağız. Ayakta yaptığımız için arkadaşlar ayaklarım ağrıdı. Öyle olunca terliği de çıkarayım dedim. Hatta annem hemen yama yaptı.
Birbirine yapıştırdım onu. Yani
Evet.
görüntü biraz kötü oldu ama.
Yok, gayet iyi, hiç de fark edilmiyor. Zaten bu fırından çıktıktan sonra biraz soğusun arkadaşlar. Tel tel olacak. Çıtır ve tel tel. Bu sonuncusu çok şükür bitti. Çünkü ayakta durunca biz de yorulduk. İyice açtıktan sonra kalan hepsini içine boşaltacağız. Zaten başka hamurumuz da yoktur. Şöyle tabağı tertemiz ettik.
Şöyle biraz da yağ şöyle. Ama yağını işte biraz fazla şey yapsınlar.
Evet, bu yağlı yapılan bir çörek. Çörek, simit nasıl isimlendirirseniz.
Hamur bayağı dinlendi ya, artık bölünüyor.
Evet. Bir de hava da çok sıcak arkadaşlar.
Sıcaktan yani hamur.
Şu an yani inanılmaz derecede sıcak. Biz de terliyoruz ama yapacak bir şey yok.
Evet. Yani takipçilerimiz için.
Sevgili takipçilerimiz için ama aynı zamanda kendimiz de yiyeceğiz. Yani yapmasak ne yiyeceğiz?
Sen şimdi takipçilerim olmasa sen hiç senden çocuklarını beklemezdim. Sabahleyin ben bunu yapardım.
Evet.
Ama şimdi takipçilerim olunca daha bir çok özeniyorum. Seher'i bekliyorum. İstiyorum ki her yeri çeksin, her yeri şey yapsın.
Evet arkadaşlar.
Şöyle artanını da ben şöyle dökeceğim.
Kalanını da diğer tepsiye koyduk. Hazır. Dinlendirelim. Daha sonra fırına atacağız. Evet arkadaşlar, külçelerimiz fırından çıktı. Bu az önce çıkmıştı. Biraz soğuğu geçti. Sıcağı pardon. Tabağa aldık. Bu da daha yeni çıktı. Çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. Tadına bakma kısmet olmadı ama görüntüsü. Bir de annem size göstersin.
Evet. Şöyle çıtır çıtır maşallah.
Evet, çok ince açtık bir de.
Yani şöyle diyeyim.
Bir de yağdan da açılınca.
Şöyle.
Sıcak mı?
Yani sıcaksa şöyle.
Evet, hala sıcak. Bakın arkadaşlar, çıtır çıtır. Tarifimizi deneyin mutlaka. İçinde gösterelim mi baharatını?
Yani bir tane göstereyim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Evet, annemin eli yanmazsa inşallah.
Şöyle göstereyim bir tane arkadaşlar.
Geliyorum masa.
Anne bak.
Şöyle.
Çok güzel olmuşsun, evet. Halka halka arkadaşlar, içi tel tel. Bir görün. Çocuklarla içeride biz şimdi oturup yiyeceğiz arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Şu şekilde bakın. Afiyetle yiyeceğiz.